Arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldiniz. Ee, bu bölümde Suat abinin İstanbul'a muhteşem gelişini ve yan tahtalara nasıl başladığını heyecanlı bir şekilde bekliyoruz, değil mi Metin abi? Ne, neler gelecek?
Reis'te, Reis'te hikaye çok bitmez. Bugün bitmez.
<laughs>
Böyle bir, böyle bir programa yetişmez de gene arasından seçerek böyle hem bizi eğlendirsin, hem güldürsün, hem de gençlere ders versin. Gençlere zaten her gün ders veriyor da bu program aracılığıyla bir mesaj daha iletsin bakalım.
E tabii biz o dönemler e, aracı kurumlar sizleri davet, bizleri davet ediyordu müşterileri. Halka arz topla, halka arzlar için
Süslü otel odalarında böyle.
beş yıldızlı otellerin salonları kapatılıyordu. Kokteyller verilerek tanıtım yapılıyordu. E, İstanbul'da e, ilk gelişlerimiz, borsa adına ilk gelişlerimiz bu şekilde başlamıştı. E tabii orada e, tanışmaya başlıyorsunuz. Borsadaki çalışanlarla, aracı kurum genel müdürleri, müdür yardımcıları, çalışanlar, e, şey tabiriyle spekülatör dediğiniz insanlarla tanışıyorsunuz. Ve bir gün bir Taksim'de bir kokteyl vardı böyle bir e, halka arz toplantısından sonra. Orada Üstad'la orada tanıştık. Rahmetli futbolcu Mecnun Çolak da Fenerbahçe'den yeni ayrılmıştı, Allah rahmet eylesin.
Ya Allah rahmet eylesin.
E, sohbet kan kaynadı. Abi bir işte bu akşam bir beraber yemeğe gidelim olayı oldu. Topçu bizi aldı. Hep beraber gittik işte akşam yemeği yaptık. Oradan o zamanın mekanlarından Reyna vardı. Reyna da bizi ağırladı. Bir gün sonra biz Giresun'a geri döndük. E tabii İstanbul şeyi başladı. O, orada da bu toplantılarda bir tüyo orada bir tüyo aldık.
Ruhumuza işledi İstanbul. <laughs>
O arada bir tüyo aldık. Borsanın o dönem iki tane hissesi vardı.
O da gitti galiba abi.
Bugün borsada yok. İsmini de söylemekte bir şey yok, sakınca yok.
Tabii tabii.
Raks ev aletleri, Raks elektronik hisseleri vardı. Bin lot hisse aldım o dönem. bir milyon e, altı yüz bin dolar zarar ettim. Bin lot hissede. Yani bu borsa için şimdi bugün biz yüzde üçler, beşler eksiği gördüğünde e, ağlaşmalar veya şeyleri gördüğümüz zaman biz ticaret hayatından geldik. Bunları da kabullenebiliyorsunuz.
Hı hı.
İstanbul'a dönüş e, valizi hazırlamam buradan oldu. Böyle bir para ticarette kazanamıyorsunuz. İş hayatında kazanamazsınız.
Sen zararla başladın yani abi.
Tabii tabii çok büyük zarar ettim. O güne kadar para kazanıyorsunuz, alıyorsunuz büyük hisseler. Zarar da ettik. doksan dört krizinde zarar etti. Etmedim diyen varsa yalan söyler.
Tabii tabii. Mümkün değil. Mümkün değil.
Belki o gün tanıdığım beş bin borsacı varsa tesadüfen bir tanesi nakitteyse zarar etmemiş olur. O krizdeki borsanın en büyük duayenlerinden, benim de çok sevdiğim ve benim için borsa, Türk borsa tarihinin en iyisidir bana göre.
Evet.
Dündar Altay'dır.
Ya Allah rahmet eylesin.
Dündar abi Ereğli'de batmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Ereğli, Ereğli al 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 tüm krizde e, sonuna kadar biliyorsunuz o dönemlerin kredileriyle Dündar abi de o dönem battı. Ve ben doksan yedide İstanbul'a geldim artık. Kalmak suretiyle İstanbul'a döndüm geldim. İstanbul'a geldik. Aracı kurumlar vardı. İşte o zaman Info var. Info Menkul Değerlerin E, Şişli'de, Şişli'de, Şişli, Şişli Camii'nin karşısı.
Levent de vardı galiba. Levent Çarşı'da, ha, Şişli.
Yolun ortasındaki bina, iki katı Info'nundu. Bir, kat,
Hafızayı görüyorsun değil mi?
Evet abi, dediğin kadar var yani.
bir katını bir katını bize verdiler. Orada işte bugünün borsada işte şube patronları veya ortaklarından bugün Marbaş Menkul Değerler'de bizim kısa adam var.
Kısa derken?
Böyle kısa derken biz geldik, ne bileyim N B A basketçileri mi kapıdan girin.
<laughs> Yoksa Cem abiden mi bahsediyoruz?
Evet, Cem Bey vardı.
Cem Cihan.
Cem Cihan ve or, orada bir de e, yine bir de bir borsacı, yine bir Cem Horulu vardı.
Sevgiler abim.
İkisinin boyu ben tabii ikisi onlar beraber yan oda, Cem de yan odadaydı.
Oo, Cem orada mıydı? He.
E, Cem Cihan orada çalışandı. Ve bunlara biz baktık, biz herhalde N B A'ye geldim ben dedim. Basket maçına mı geldik dedim.
Cem.
Bizim bölgede bu kadar uzun adamlara çok göremezsiniz. En uzunlarından birisi benim işte, ona göre hesaplayın. Ve böylece borsa hikayemiz böyle başladı. Ee, Metin Bey'le, Üstad'la tanışmıştık. O İstanbul Yatırım'ın genel müdür yardımcılığını aldı. Bize güzel bir yer yaptı. O da verdi. Oyunculara işte birkaç arkadaş oturuyoruz beraber. Ne alabiliriz şunu? Bir tane şirket var. Bakın ben bunu inceledim. Finansallarını, her şeyini çıkartmış ama mali yapısı o günkü şeylerde zarar açıklıyor şirket. Gidin dedi, gidin yerinde inceleyin dedi. Biz atladık, atladık birkaç arkadaş seans salonunda olan, yani ortak salon olduğu için dostlarla beraber gittik Bursa'ya, Çemtaş'a.
O zaman şirket ziyareti yapardık yani zaten.
Yönet şirket ziyaretleri yapılırdı. Bizi de iyi karşıladılar, anlattılar. Neden borçların nerelerden geldiklerini söylediler ama şirketin mali yapısının her şeyinin çok düzgün olduğunu, sadece bilançoda olmadığını da o, o gün öğrenmiş oldum ben. Ee, biz bazen bilançoya bakarsın, bir şirket işte sermayesi beş liradır. beş lirada zarar açıklar. Bu zararlar nereden geliyor? Yatırım mı yaptı? O güne kadar bunlara bakmıyorsunuz. Bugün bugün gelen yatırımcıların bakmadığı gibi.
Evet.
Metin abi dedi, Suat abi dedi, Burak abi dedi diye hisse alınıp satılıyor bu piyasada.
Evet.
Bunu şunun için anlatıyorum. İnsanlar aldığı şeyin ne olduğuna bakmalı. Biz bu şirketi beğendik. E, bu baktık konuşmalardan, yönetimden aldığımız o günkü reaksiyondan dokuz aylığı da zarar getirecek. Ne yapalım? Ya biz zarar gelsin. Ondan sonra şirket düşer aşağıya. Tabii gittiğimiz ekip de sekiz on kişi varız. E, zarar geldikten sonra taban olur veya aşağı olur. Hisseyi toplarız. Hisse de iki bin altı yüz fiyatlı civarlarda o dönem.
iki altmış, iki otuz beş, iki altmış o civar.
Hiç unutmam. Hiç unutmam yani iki altmış girmiyor.
İddiaya girmeyelim. Tabii tabii iddiaya.
<laughs> Sizin böyle bir herhalde doksan dört doksan beş hep, hep
<laughs> Tabii tabii tabii. Yok.
iki bin altı
<laughs>
bir atışmanız var abi sizin.
yüz, iki bin altı yüz yirmi beş veya iki.
Arada arada yüzde iki, yüzde iki marj bırakıyorum
<laughs> Hep, hep,
O
ben.
hep.
bırakalım.
<laughs>
<laughs>
Biz bilanço geldi, şirket korkunç güzel de bir zarar açıkladı. Yani güzel kar açıklayınca tavan olur ya, biz de hisse alacağız, zarar açıkladı. Trak da akşam <laughs> zarar açıklandı, sabah hisse direkt tavan.
Hisse tavan. Biz de bu şirkete artık bebek şirket, bugünün tabiriyle arkadaşlarının anlattığı, yapışacağız.
Ama o zaman sosyal medya yok da sanki şöyle vardı reis, hani siz oraya giderken gemiye binerken bütün piyasa duymuştu galiba.
Yapışamadık. Sosyal medya yok.
Zarar
Tabii sekiz, sekiz,
Ama hayır, zarar
açıklamasına rağmen bir de.
evet sekiz, sekiz on kişiyiz biz.
şöyle aç. Ama şöyle tavan yapıyor. Şimdi reisler e, yeni kapı ama ama şöyle abi e, o zaman sosyal medya yok.
Normalde taban yapması gerekmiyor mu abi?
Nasıl oluyor? Diyor ki
Medya yok ama zarar geldiği zaman biz mal toplamaya başlayacağız.
Ha, onu biliyorlar.
e, şöyle oluyor ama diyorlar ki mahalle çalkalanıyor haberler.
Ha.
E, Çemtaş'ı ziyarete gidiyor abilerimiz diye. Tabii daha bunlar Çemtaş, tabii tavan olmanın
Ha, ondan, ondan tavan oluyor.
Yok. Tavan, evet.
sosyal medya öyle, o zaman sosyal medya öyle çalışıyor.
Tabii tabii.
Mahallede balkonda bakan kadınlar gibi.
Fısıltı, fısıltı.
Fısıltı gazetesi. <laughs> Fısıltı şeyleriyle tabii tahta tavan oluyor. Yani tahta tavan oluyor, sonra başka bir inşa oluyor orada aslında.
Sonra biz üç binin üzerinde hissede ben de almaya başladım. Herkes alıyor falan, hisse çok cavcavlı o dönem. üç bin dokuz yüzde anormal bir satış gelmeye başladı. Ya bizde bugünkü gibi A K D'ler falan öyle araştırma şu yok ama hangi kurumdan ne satıldığını görüyorsunuz yine.
Evet.
Satılan kurumda hiç hisse yok çünkü.
Hisse yok satılan kurumda.
Oradan anlıyoruz hep.
Bu hisse virmanlı satılsa kim satacak? Bir de e, kurum öyle bir kurum ki on bin lot benim, elli bin lot senin, yüz bin lot onun, beş bin lot bunun hissesi götürülüp satılacak değil. Alıyorsunuz satılıyor, alıyorsunuz satılıyor. iki milyon lot hisse satıldı. Derken e, bizde e, öğlen seans araları var.
Ara oldu.
Yemek yiyorsunuz. İşte Akmerkez'e yakınız zaten. Akmerkez'e geliyorsunuz. E, Üstad'ın mer- genel merkezde o zaman Harbiye'de. Onu da çağırdık. O da tabii bizden önce çıktı. Geldi. Böyle böyle bir durum var. Biz bir sürü hisse aldık. Krediler diz boyu. Diz boyu da değil, hatta gırtlağa kadar.
O zaman epey bir antidepresan aldık aşağıdaki eczanede.
<laughs> Yani evet, evet.
Diz boyu değil, gırtlağa kadar diyor.
Yani bu durum nedir? Böyle bir şey olamaz. Bu böyle bir satış, böyle bir şey.
<laughs>
O da şeylerini incelemiş, dipnotlarını, esas sözleşmelerini in, incelemiş.
Esas sözleşme, esas esas sözleşme. Müsaadenle açıklayayım reis.
Evet, ona bırakayım bu bölümü.
Orada esas sözleşmede, esas sözleşmede baktık ki bir kural var. Bursa Çimento'nun yüzde elli birin altına mı ellinin altına mı düşemiyor hisseleri. Pardon, yüzde kırk yedinin altına düşmemesi lazım. Zaten o anda hissesinin toplam tutarı yüzde kırk yedi Bursa Çimento'nun.
Evet.
Yani satış yapma şeyi yok. Dedi ki bu şey değil. Satılabilir hisseden satmamış. E, satışa konu olmayan menkul kıymet satışı bu dedim. Siz dedim şeyle konuşun. O esas sözleşmedeki bir maddeden yakaladık ve dedim ki e, reise ve diğer arkadaşlara o zaman e, onlar aracı kurum olarak şeyi kullanıyorlardı, Alfa'yı.
Nasıl yakalıyor Metin abi onu ya?
Alfa'nın genel müdür yardımcısını alın. Bu e, izinsiz bir halka arzdır.
Hı?
Lütfen malınızı tekrar alın deyin. E, telefonu kapatın dedim. Ondan sonrası
Çünkü
Malı Demirbank'tan veriyorlarmış ama
tabii
tabii mal
galiba.
Demirbank'tan öyle.
Demirbank'tan verildi.
Alfa Demirbank zaten bağlantılı galiba zannedersem.
Sat, tabii o tabii onlar belli olmasın diye belli tabii evet
Evet. Benim hatırladığım kadarıyla Demirbank'tan veriliyordu.
Tabii tabii.
Demirbank'tan verildi mal. Onlar da e, biz bu hisselerinizi geri alın. Bunu satış izinsiz hisse satamazlar. Çok zarar yazarsınız. Tabii biz hem bu kadar mal gelmiş, biz de sıkıntıdayız. Biz de Yusufluyoruz.
Hı hı.
Hapları alıyoruz, hapları diyor.
Ama onlar da onlar onlar da şöyle düşünüyor tabii.
<laughs> Kaçtan başlamıştın?
Bunlar
Mal nerede geldi abi?
üç bin dokuz yüz dört bin civarları geldi.
O şey nereden başladı abi?
Tavana koydular.
Oo.
Bak yok, ben hiç yorum yapmıyorum.
Tavana üç bin dokuz yüz küsür.
Oradan başla, oradan gider yani.
Oo.
O üç bin dokuz yüz, biz iki bin altı yüzde tavan oldu. Hisse alamadık. Biz üç binlerde hisse alıyoruz.
Anladım. üç bin dokuz yüzde mi mal geldi?
Topluyorsun zaten o zaman.
dört bin.
Tabii tavana koydu. Hisse tavan tavana koydu. Koyulunca biz de mal alamamışız ya, tahta gidiyor.
Evet.
Yapışıyoruz tavana.
Evet.
Gönderiyoruz alış, bir daha geliyor. Bir daha alıyorsun, bir daha geliyor. E ne yapalım işte.
Hem de Demirbank'tan Alfa'dan geliyor.
E, Üstad bunları anlattıktan sonra biz hadi bakalım tavan hisseyi de bizde fısıltı çok
Metin abi sana da tebrik ediyorum. O şey bu çok ince bir ayrıntı ama çok büyük bir detay yani.
Ama o zaman hep beraber şey güzel çalıştı kadrolar ya, hep beraber.
ama burada tabii bu fısıltı dediği bugünkü gibi böyle teknoloji teknolojinin yok, menfaat yok, herkes kendine işlem, öyle kimse kimseye.
Yani menfaat yoktu ki ortada.
Ha siz de soruyorsunuz, biz de diyoruz ki ben de şu hisse var, bugün de söylüyoruz, artık daha bugün konuşamıyoruz hisse olayı yasak. O günlerde tabii bu olayları da tam bilmiyoruz. Oldu beş bin dört yüz lira. Bu sefer şirketten arandım. Hiç unutmuyorum, şirketten telefonum çaldı.
Şirket seni aradı bak. Şirket seni aradı. Alfa, Alfa seni aradı.
Şirket telefon yok. Alfa verdi.
Alfa da aradı, Alfa da aradı.
Çünkü Alfa'yı biz aradık. Alfa artık şeyimizden çıktı. Şirket bizi aradı. Ya işte biz yanlışlıkla e, reis şey satılmış bu dendi. Yani bizde hesabı olmayan biz bu öz ama bu, bu şirkete de bunu yazamayacağız.
İzne tabi olmayan hisse.
Zarar yazamayacağız. Biz bu teklifi yaptık. E biz bu şirkete bu hisseyi dönüp üç bin dokuz yüz liradan da veremeyiz. E siz tavan alışınızı gönderin, biz hisseyi verelim dedik.
Evet.
Kaç lira zarar yazdılar reis o zaman tahmini? Sen rakam, rakamlar güçlü ya.
Ta- tahta kaça gitti abi? Ya da da
beş bin dokuz yüz liradan tavandan tamamını aldılar.
Bak
iki milyon lot hisse. iki bin lira fiyat.
dört milyon dolar civarı bir şey sanki yaklaşık. Hani bir lira olsa dolar.
dört milyon. O zaman dolar ne kadar? Yok, dolar yıl doksan sekiz.
Bak şimdi düşündü, bak şimdi evet.
<laughs> Bak şimdi <laughs> istatistik çalışıyor, makine çalıştı.
Yıl doksan sekiz.
Dur, dur
Yıl doksan sekiz.
Makine çalışıyor şu an.
şimdi çalışsınlar da.
Şey doksan dokuz. Dolar daha üç yüz lira falan.
üç yüz lira diyor. <laughs>
Bu kadar zarar yazdılar. Yani böyle güzel bir hikayemiz vardı borsada.
Ee, güzel. Çok harika.
Yakalamıştık onu. Üstadın sayesinde şirketin hatasını yakalamıştık.
Tebrik ediyorum Metin abi gerçekten.
Evet.
Ufak ama çok büyük bir detay.
Hayır şöyle işte o zaman hani menfaat hakikaten bunları bassın, bunlar şey, hepimiz birbirimize destek oluyorduk, yardımcı oluyorduk herkes birbirine. Hani biz bilgimizle, birikimizle destek oluyorduk. Onlar cesaretleri çok cesurlardı yani. O gün öğlen ben gittiğimde bire beş, bire on kredi düşmüşler hepsi. Yani renk renk gitmiş.
bir on kredi doğru mu abi? Ben de duydum onu.
Ya alış yazmışsın, alışına
bire on, bire yirmi de oluyor.
Ne diyorsun
vermişler yani.
Alışlarınız geliyor.
abi ya?
Taşıyabiliyordunuz. bire onda imkanlarımız vardı.
Tamam. İmkanlar var.
Bize
O zamanki V I O P piyasası spottu.
spottu.
Yani spot.
Vardı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geldik. Üçüncü bölüm daha da güzel, daha da heyecanlı.
Soğuk havada sıcak sohbetler diye gireceksin.
Tekrar görüşmek <laughs> Soğuk <laughs> hisseli muhabbetler değil, soğuk havada sıcak muhabbetler.
Üçüncü bölüme.
Tirebolu çayı. Tirebolu çayı.
<laughs> Görüşmek üzere.
Ve Tirebolu.